Mesela hangi organa hangi taş? Diyelim ki kafan ağrıyor, başın ağrıyor.
Tamam.
Ametist.
Lapis dedik işte. Amatist ve lapis.
Ha, lapis. Tamam.
Mor için.
Mesela işte sinüslerin.
Sinüslerinize de yine lapis, aquamarin, yani bu taşları kullanabilirsiniz. Çok etkili. Tiroidiniz için değil mi? Bölgenizde sıkıntınız var. Boğaz bölgenizde, boğaz çakranız, enerji noktanızda. Bu bölgeniz mavidir. Mavi taşlar, turkuaz, firuze. Turkuaz biliyorsunuz zaten Türk rengi mavi renktir biliyorsunuz.
Doğru.
Yani ya bu çok önemli yani.
Göğüs bölgemizde.
Peridot yeşil kullanın, akik kullanın, yeşil yine. Yeşil taşlar. Mideniz şimdi. Bak bugün ben yine bir kanaldaydım. Midem çok rahatsız dedim. O taşınız dedim şey mi? Sitrin mi dedim. Evet dedi. Sarı taş, bilmiyor sitrin olduğunu.
Ha.
Niye dedim? Vallahi bunu taktıkça rahat ediyorum diyor. Bak çok önemli. Bir baktım taşı sitrini. Sitrin de sarıdır ve midenin rengidir.
Mide.
Bakın ne kadar önemli.
Doğru.
Yine kırmızı taşlar cinsel renkler içindir. Mesela kırmızı. Şimdi aşk odalarının değil mi falan renkleri hep kırmızıdır mesela.
Mesela yakut falan taksın dediniz.
Tabii yakut yine çok önemlidir yani. Yani tetikleyici, enerji verici taşlardır bunlar. İçgüdüleri tetikler. Mesela dinimizde demiştir ki işte sarı ve kırmızıdan biraz uzak durun demiştir. Temkinli olun demiştir. Yani kırmızıları giyip sokağa çıkarsanız sıkıntı olabilir yani. Niye olmasın? Çok önemli bu. Ha, dikkati çeker. Yani şimdi burada 30 tane renk olsun, biri kıpkırmızı dolaşsın. Dalga boyu var bunun.
Doğru söylüyorsunuz.
Bunlar çok önemli. Yani din aslında bütün boyutları ortaya koymuş ama bilim bunlara yetişememiş daha.
Tabii odaları falan da mesela çocukların odasını falan da ona göre yapmak lazım. Mesela bir obezin odasının sarı olmaması lazım o zaman.
İşte okullarda sınıfların rengi hep sarı, çocuklar kantine koşuyor, obez oluyorlar. Gerçek bu.
Kantinciye yarıyor. <laughs>
Kantinciye yarıyor. Yani bugün obezite 20 milyonu geçmiş. Obezite ileride ne olacak, kanser olacakları bu anlatıyor işte doktorlar.
Mesela okulda sınıfların renkleri ne renk olmalı?
Efendim bakın okulda neremiz çalışması lazım?
Kafamız.
Kafamız. Mor, lacivert, mavi, lila, yani orta rengi liladır. Güzel bir lila sınıflarınız olsa ne kadar iç açıcı değil mi?
Doğru.
Niye Maranki'nin evine gelip işte niye Maranki lacivert odada oturuyor, lila odada oturuyor, işte mutfağının rengi niye sarı? Bunlar önemli şeyler. Bunlar kullanılmış. Onun için çocuklarımıza beyin enerjilerini arttırmamız için
Peki bir dakika bir şey söyleyeceğim. Mutfağınız sarı olunca çok yemiyor musunuz?
işte midenizin rengi, mutfakta kullanıyorsun.
Ha.
Zaten yemek yemiyor musunuz?
Ha, mutfakta yiyorsunuz.
Orayı tetikliyor ama salonda otururken midenizi tetiklese olmaz.
Tamam.